Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akıllı saat nasıl şarj edilir? Burada bulunan bazı akıllı saatlerin şarj aletlerini sizlere göstereyim. Özellikle ilk kurulumdan önce mutlaka yavaş bir şekilde, yani beş volt bir amperle üç saat boyunca şarj etmeniz gerekiyor. Yine bazı kutuların üzerine baktığımız zaman burada da aynı uyarıyı göreceksiniz. beş volt bir amperle şarj etmemiz gerektiği. T yedi yüz S'in kutusuna bakalım. Burada da yine beş volt bir amperle şarj edilmesi gerektiği, yine yukarıda da dizüstü bilgisayar, akıllı T V, modem veya bir amperlik çıkışı olan powerbanklerde şarj edebilirsiniz şeklinde yazıyor. Yine bir başka saatimizin kolay kurulum kılavuzuna baktığımız zaman aynı şekilde beş volt bir amperle şarj etmemiz gerektiği ve yine hatalı şarjlar cihazınızı garanti kapsamından çıkarır şeklinde de uyarı bulunmakta. Şimdi örnek olması amacıyla birkaç saatimizi şarja takalım. Bilgisayarımızı bu şekilde hazırladık ve kapatmadığınız sürece bu şekilde uyku modunda da şarj edebilirsiniz. Bu akıllı saatimizin kablosuz şarj özelliği mevcut. Bu şekilde koyduk. Şarj olmaya başladı. Şimdi de mıknatıslı şarj kablosu olan bir akıllı saatimizi seçelim ve bunu şarja takalım. Bu şekilde bu da şarj oluyor arkadaşlar. Eğer ne kadar şarj edeceğim diye soracak olursanız ilk kurulumdan önce üç saat, daha sonraki şarjlarda da bir buçuk saat yavaş bir şekilde şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.